Kadar toz şekerimiz, yarım su bardağı kadar irmik, bir paket kabartma tozumuz, bir paket vanilyamız, 2 yemek kaşığı kadar tereyağımız, 1 su bardağı kadar unumuz, 1 adet limon kabuğu kullandık. 4 adet yumurtamız, 1 su bardağı kadar toz şekerimiz, yarım su bardağı kadar irmik, 1 paket kabartma tozumuz, 1 paket vanilyamız, 2 yemek kaşığı kadar tereyağımız, 1 su bardağı kadar unumuz, 1 adet taze limon kabuğu kullandık. Şerbetimiz için ise 2 su bardağı kadar toz şekeri, 3 su bardağı kadar suyumuz, yarım limon suyu kullanıyoruz. 4 adet yumurtamız, 1 su bardağı kadar toz şekerimiz, yarım su bardağı kadar irmik, 1 paket kabartma tozumuz, 1 paket vanilyamız, 2 yemek kaşığı kadar tereyağımız, 1 su bardağı kadar unumuz, 1 adet taze limon kabuğu. Şerbetimiz için 2 su bardağı kadar toz şeker, 3 su bardağı kadar suyumuz, yarım limon suyu kullanıyoruz. Geniş bir kabımıza yumurtamızı kıralım. Onu iyice bir karıştıralım. Ondan sonra içine tekrardan vanilyamızı, kabartma tozumuzu ilave edelim. Şekerimizi ilave edelim. Karıştırmaya devam ediyoruz. Sırasıyla hemen içine tereyağımızı döküyoruz. Ondan sonra hemen tereyağıyla beraber iyice bir karıştırıyoruz. Ondan sonra irmiğimizi, unumuzu ve bir su bardağı kadar yoğurdumuzu da döktükten sonra harcımız hazırlanıyor. Harcımızı tepsimize döküyoruz. Tepsimiz biraz daha küçük olabilir sevgili izleyicilerimiz. Döktükten sonra fırına gönderiyoruz. O yavaş yavaş fırında pişiyor. Biz de tekrardan tenceremize şerbetimizi hazırlıyoruz. Suyumuzu, şekerimizi ilave ediyoruz. Biraz da limonumuzu içine ilave ediyoruz.